Değerli sağlık çalışanlarımız, bildiğiniz üzere Covid ile ilgili mücadelemiz halen devam etmekte. Bizler sağlık personeli olarak bu mücadelede ön saflarda yer alıyoruz ve bu hastalara bakım ve tedavi verdiğimiz için yüksek riskli olarak kabul ediliyoruz. Ancak maske, el hijyeni ve 1,5-2 metre güvenli sosyal mesafe kuralına uyduğumuz takdirde bulaş riski açısından düşük gruptayız. Yine Covid ile mücadele kapsamında U Blok 2. katta Covid personel tarama polikliniğimiz halen hizmet vermektedir. Bu polikliniğimizde bir enfeksiyon hastalıkları hekimi ve bir enfeksiyon kontrol hemşiresi mevcuttur. Mesai çalışma saatlerinde saat 9'dan 15.30'a kadar, hafta sonu bir yakınmanız olduğunda ya da danışmak istediğiniz bir konu olduğunda, nöbet koşullarında nöbetçi enfeksiyon hastalıkları hekimine başvurmanız yeterli olacaktır. Bu polikliniğe başvurduğunuzda semptomlar ve risk durumunuz açısından değerlendirileceksiniz. Bu duruma göre eğer hastalık semptomları varsa ileri tetkik istenecek. Eğer hastalık semptomlarınız yok, temas durumunuz varsa temasa göre düşük, orta veya yüksek risk olarak sınıflandırılıp kombine burun boğaz sürüntüsü örneğiniz alınacak ve yine temas durumunuza göre orada bulunan hekim tarafından size rapor verilecek. Diyelim ki kombine burun boğaz örneğiniz pozitif çıktı ve bizde herhangi bir semptom yok. Bu durumda ne yapıyoruz? Orada bulunan hekim tarafından size 7 günlük rapor düzenleniyor ve tekrar PCR örneği alınması için polikliniğimize işlem yapılması için başvuruyorsunuz. Burun boğaz örneği pozitif olan personelin işe başlaması için 24 saat arayla alınmış 2 tane PCR örneğinin negatif olması koşulu Sağlık Bakanlığı tarafından hepimize bildirildi. Bu kuralımız halen mevcut. Eğer hastaysanız hastalık semptomlarınız iyileşme durumuna göre yine bu poliklinikten raporlarınız düzenlenecek. Aklınıza kalan herhangi bir durum olursa danışmak için bizler mesai saatleri içinde bu poliklinikte, mesai saatleri dışında nöbetçi enfeksiyon hastalıkları klinik hekimine başvurabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.